Arkadaşlar, ben Görkem. Bugün sizlerle Clash Royale'de destansı sandığı açacağım. Ve birkaç savaş yapacağım. Bu arada kupamı bayağı bir kastım. Yani bu desteği siz de kopyalayabilirsiniz. Ve klanımın adı da Türkiye adında. 49 kişiyiz. Bir kişi daha alabiliriz. Evet, ilk taş sandığını açalım bakalım. Taş. İskelet 20 tane. 42 kraliyet devi. 7 dev destansı mı geliyor? Evet. Evet, şimdi destansı sandık açalım. 3 yıldırım, 4 prens, 6 koruma, 7 golem. Evet, bir tane de açalım ve başlayalım. Hadi bakalım. Bakalım. Şöyle bir başlayalım hemen. Ama neyse, o golem bana bir şey yapamaz. Ağza ama o şu anda vuracak. Kuleye vur diyecektim ki vurmadı. Evet. Oo, gadget. Elektroda 2 level bir de. Hadi bakalım, 5 level balon. Tamam, o kadar bende. 3 taca mı gidecek abi ya? Şunlar şunu alırsa çok iyi olur. Ama alamaz. Hı, tamam. 3 taca gidelim hadi, bir kere de 3 taçlı diyelim. Çarpman yoktur inşallah. Tamam, 3 taç. Evet. Aa, vermeyeceğim. Böyle bir level basacağım. Hadi bakalım. John Vega.
Oo, 5 level her neyse, balondan kötü ama. Evet, harika, o kule bizde. O işlemez bize. Şöyle bir alalım. Prenses de yalnız. İskelet orduman oldu ya. Tamam, bizim o kulemiz gitti. Adam o tarafta iki kart attı. Nasıl alıyorsa yani. Hadi bakalım, bir 10 iksir daha harcayalım. Bekleyelim ama. Arkadaşlar, şu üçünün kombosu çok iyi. Üç taca mı gitsem? Yok. Şu dev iskeleti alırız, tamam. İksirim yeterse uzaktan da alacağım. Hadi. Tamam. O kuleye iyi hasar verdik. Hayır. Niye çarpma atmıyorum? Bu kule de gitti. Yok, gitmedi sanırsam. Ah, 3 taç yiyeceğiz. Yuh. Gitti kule. Tamam. Yenilmeyelim lütfen. 3 taca dalmam lazım. Mecbur. Adam bir mezarlık atsa bittim yani. Attı da. Hayır, sakın sakın. Çabucak. 250 mi? Hayır. 58. Ah, kaybettik. O madenci nasıl öyle ya? Evet. Yeni bir kart gelecek. Ben hileli serverında oynadım, biliyorum. Şuraya da efsane bir gelecek. Onun adına Mega Şövalye. Bir de hava topu muydu neydi? Arkadaşlar, destem böyle. Yani efsanevi pek kullanmıyorum aslında. Yani bu ara efsanevili deste çok kötü oluyor. Çünkü şu efsaneviler şu an benim işime yaramıyor. Yani daha çok şu efsane yarıyor bana. Prenses, Haydut, Lav Tazısı, Elektro, bir de Gece Cadısı. Diğerleri işime yaramıyor.
Evet. Neyse arkadaşlar, video bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Like'ları, abone olmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayınız. Görüşmek üzere.